Merhabalar, Defya'dan Kerem ben. Bu videoda Greenstar aletimizin temizliğinden bahsetmek istiyorum. Greenstar bildiğiniz gibi çift dişli mekanizmasıyla dünyadaki en iyi sebze sıkacağı aleti. En çok besini, en yüksek enzim değerlerini elde ettiğiniz makine bu. Şimdi dikey makinelerden daha farklı. Bu yatay ve çift dişli. Dikey makineler belki daha pratik ve daha ulaşılabilir. Çünkü birçok yerli malı da çok ucuz fiyatlara Çin'den getiriyorlar falan. Ama hani detoks merkezlerinin bu işe gönül vermiş, bu işin akımını başlatan işte Avrupa'da, Amerika'daki insanların en sonunda hani dikey daha ucuz ve makinelerden başlayıp eninde sonunda ulaştıkları makine bu. Hani detoksun ve sebze suyunun Mercedes'i bu alet. Temizlikle ilgili bize çok soru geliyor, o yüzden bir tane video çekelim dedik. Şimdi bu aletin hiçbir parçasını bulaşık makinesine konmanızı önermiyoruz. Sebze sularını sıktıktan sonra hemen yıkanmasını öneriyoruz. Çünkü içinde kaldığı zaman sertleşiyor ve zorlaşıyor. Şimdi ben sıfırı temiz bir aletten göstereceğim önce, ondan sonra bir küçük bir sıkım yapıp temizliği de yapacağız. Ama şimdi Greenstar üreten Tribest firması birkaç tane aparat geliştirmiş bunları temizlemek için. Birinci aparat, yani çünkü bütün bu aparatlar hem işi kolaylaştırmak, yani yıkama işini kolaylaştırmak hem de su tüketimini azaltmaya göre planlanmış şeyler. Şimdi bu gördüğünüz metal alet süzgecin tam kıvrımlarına uyan bir şey. Şimdi eğer bu alet olmadan temizlik yapmaya çalıştığınız zaman bütün lifler burada kalıyor. İnanılmaz su harcıyorsunuz ve zorlanıyorsunuz. Bu işi gerçekten kolaylaştırıyor. Aşırı derecede kolaylaştırıyor. İkinci alet ise, yani bunun gördüğünüz gibi zaten biliyorsunuzdur belki. Bununla ilgili çok detaylı videolarımız var. Çok bu dişlinin detayları çok şey. Yani hani sebzeyi, lifi parçalayalım, ezelim falan, bütün olabilecek enzimlere ulaşmaya göre ayarlanmış mıknatıslı bir teknolojisi var. O yüzden girinti çıkıntı, girinti çıkıntı çok olunca da tabii ki temizlik de zor oluyor. Bu arada hazır buna değinmişken bunu takarken şuradaki iki dişliyle, yani delikle şu tek deliğin iç içe girdiğinden emin olun. Aksi halde eğer öyle yapmazsanız biçimsiz bir şekilde, yani böyle koymadığınız zaman şuradaki dişli, metal dişli, buradaki şeyi silikon tarafı eziyor, beziyor falan, deforme oluyor. Neyse, bunun için de böyle bir diş fırçası gibi bir şey geliştirmiş firma. Gördüğünüz gibi burada bir sürü böyle değişik değişik boyutlarda şey var. Bütün buraları temizlemek için. Böyle temizliyorsunuz, böyle temizliyorsunuz. İşte olmadı. Hani bunu temizledikten sonra burada arada mesela şurada küçük şeyler kalıyor. Bunun için sivri bir şey yapmış. Hızlı bir şekilde temizleyebiliyorsunuz. Ondan sonra burası kalıyor. Yani 3 tane aslında kritik nokta var. Bir tanesi filtresi, bir tanesi dişler, bir tanesi de bu taraf. Bu taraf zor.
O yüzden de şu üç tarafı bir tane fırça yapmış. Böyle temizlemenize yarıyor. Ya da başka eşimin bulduğu bir şey. Buraya bir tane bez koyuyor. O bezle şurayı temizliyor ve tertemiz yapıyor. Yani gerçekten tertemiz bir hale getiriyor. Şimdi isterseniz bir tane bir sıkım yapalım. O sıkımı nasıl temizlediğimizi de hızlı bir şekilde görelim. Sıkım işimizi hallettik. Bu suyumuzu içmek üzere kaldırıyoruz. Şimdi bu alet ve bu alet tabii ki fişten çektik. Elektrik bağlıyken bunu yapmayın. Bunların ikisini yıkamak için çok kolay zaten. Bunları arkaya lavaboya atıyorum. Bu sıkıştırma aletini de çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi bunu böyle suda birazcık şöyle yaptığınız zaman zaten çoğunlukla temizlenen bir şey. Burası da suyla böyle yaptığınız zaman daha çok kolay çıkıyor. Buradaki bu alette içinde tıkanmış olan şeyleri almak için iş görüyor gayet güzel. Detayları burada aldıktan sonra lavaboda hızlıca bir sudan geçirmek üzere yan tarafa koyacağım. Yani önemli olan yapışan yerleri alabilmek. Evet, işte asıl iki tane alet bu. Bunları zaten suya koyduğunuz zaman gayet tertemiz oluyorlar. Önce bir suya atıyorum. Yani buradaki en önemli şey sıkar sıkmaz temizlemek. Sıkar sıkmaz temizlemek en önemli şey. Bu alet zaten dibinde oyuklarına sıkışmış olan bütün yeşillikleri alıyor. Unutmayın, burada biz maydanoz yaptık, karalahana yaptık. Yani böyle bayağı lifli lifli şeyleri yaptık. Bunları temizlemesi hani zor bir şey ama gördüğünüz gibi aslında çok büyük bir zorluğu yok. Şimdi asıl bu sıkışık yerlerinde kalabilecek lifleri burada temizliyorum. Ondan sonra en son bir lavaboda hızlıca bir sudan geçirdiğim zaman tertemiz bir şekilde aletleri kullanabileceğiz. Yani baktığınız zaman işte 2-3 dakikalık bir işten bahsediyoruz. Ve bu filtreyi de bu şekilde eğer ki çok fazla kalmışsa temizliyorsunuz. Yani akan suyun altında bunu temizlemenin hiçbir anlamı yok. Böyle durağan orada bir yerde biriktirdiğiniz bir suyun içinde temizlemek son derece mantıklı. Şimdi bu beyaz plastiklerin, tabii BPA'sız bunlar çok güçlendirilmiş plastikler. Bu BPA'sız plastiklerin Eninde sonunda bunu ne kadar çok kullanırsanız o kadar sararacak. Ve aslında o sararma da yok etmesi birazcık zor ama biz böyle 2 haftada bir, ayda bir sirkeli suya koyuyoruz. Sabaha kadar bırakıyoruz. Hani bir şekilde birazcık iyileşiyor ama asla sıfır bir makine gibi olmayacak. Yani aslında o da ne kadar çok kullandığınızı gösteriyor. O anlamda övünebileceğiniz bir şey hatta. Burada çok fazla yapışan bir şey yok. Burayı temizliyorum. Bir bez verebilir misin? Buradaki şeylerin hepsini. Burası biraz zor bir kısım. O yüzden bizim sıklıkla kullandığımız aradaki yeşillikleri almaya yarayan alet bu. Buraları komple temizliyoruz. Birazcık da bu aletle. Evet, şimdi birazcık da süngerle bu suyunu alıyorum. Şimdi burada bir ufak bir yeşillik hep kalıyor. Yani ne kadar kasarsınız kasın kalıyor. Biz her gün sıktığımız için çok fazla kasmıyoruz. Ama siz eğer ki hani sıktım ve bir ay ben evde yokum falan gibi bir şey diyorsanız eğer, o zaman biraz daha kasmak lazım. Belki de şöyle kağıt havluyla iyice almak lazım ve uğraşmak lazım. Biz dediğim gibi her gün sıktığımız için birazcık yeşillik kalmasında çok fazla bir kasıntı yapmıyoruz. Çünkü içinde sonuçta sebze suyu var. Birkaç gün kalırsa da dünyanın sonu değil. Evet, şimdi etrafı da temizleyelim. Gördüğünüz gibi az bir suyla bu işi rahatlıkla halledebiliyoruz. Ve bunu her gün her gün yapmaya başladığınız zaman zaten de öyle korkulacak bir şey olmadığına emin olabilirsiniz. Bu fırçalar ve bu aletler bu iş için çok çok rahatlık sağlayan şeyler. Yani şöyle bir şey var. Bu aletin temizliğinden korkarak bu aletin size verdiği şifadan mahrum kalmamak gerekiyor. Çünkü gerçekten bu aletin elde ettiği sebze suyunun besin değeri o kadar daha yüksek ki biraz daha fazla temizlikle uğraşmaya değer ki bunu sürekli kullanan benim eşim, işte ben dahil, hani çok da büyük bir dert olmadığı tarafında hemfikiriz. Afiyetle tüketiniz sebze sularınızı.